Minik aşçı başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şu gördüğünüz tatlı karakterimiz aşçı. Şimdi yemekler yapacak. Koca ağızlı abla acıkmış, domates çorbası istiyor.
Bir şey diyeceğim. Ben aşçıyı görmedim.
Minicik baksana, şu gezen var ya, şu gezen minik, o aşçı. Şimdi burada geliştirmelerimiz var canlar. Hızlı bir şekilde geliştirmeye çalışacağız. Buradan gidip öncelikle domateslerimizi alacağız. Ve burada gidip domatesleri parçalayıp blender'a koyup daha sonra tencereye koyup parçalayacağız.
<laughs>
Bak çıtı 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 kesecek.
Ya bir şey diyeceğim. Bu abla bizi yer.
Yemeyecek, domates çorbası yapıyor size. Biz onun aşçısıyız. Şimdi bir, bir dakika, koydum mu?
Eee sıkıyorsa aşçısı olma.
Koydum.
Lup diye atar bu ağzına.
<laughs> Baksana, tek lokmada yer, dişinin kovuğuna gideriz yani, o derece.
A- aynen öyle.
Şimdi gelip bir domates de par- parçalayacağız burada canlar.
Ben aynı fikirdeyim.
Daha sonra bunu pişirip domates çorbası ablaya vereceğiz. O da bize para verecek. Biz aşçıyız, restoran işletiyoruz burada.
Domates çorbası abla mı?
Yani domates çorbası.
Abla domates çorbası mı?
Bak o kadar şey ki koyamıyorum şuraya. Domatesleri koyar mısın onu? Karıştır karıştır.
Oh karıştır Allah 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 ey Allah.
Şimdi hazır olacak, ablaya götüreceğiz. Ve yardımcı falan da alabileceğiz yanımıza canlar. Şuradan alayım çorbayı.
Bence alalım zaten.
Hmm.
Baksana çok kötü götürüyoruz.
Başta birazcık şey yapmamız lazım. Verdim mi? Aynen verdim. Tabağı öyle yedi. Tabak lazımdı bize.
Oo.
Allah Allah.
Oo. Bence bu ağız zaten dünyanın en büyük ağzı.
beş dolara ne harcayabiliyoruz? Aa, birazcık fazla domates taşıma var beş dolara. Bunu alalım canlar.
Tamam. İki domatesi bir arada.
Yardımcı için on dolar. on dolar ihtiyacımız var yardım için. Daha fazla taşıyacağız.
Heh.
Şimdi iki iki taşıyacağız. Getir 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 getir. Koy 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 doğra.
Ey.
Sırayla. Şimdi diğerini doğra. Hop diğerini doğra. Hop.
Oh.
Bu iyi oldu bak, beş dolara bayağı işleri kolaylaştırdık. Bunu arka arkaya taktık.
Aynen. İki araba oldu.
Güzel.
<laughs>
Şu an bunlar atacağız canlar. Hemen hızlı bir şekilde ona da şey vereceğiz. Yan tarafa bir müşteri daha alabiliyormuşuz. Bu çok iyi. Bak müşteri daha alabiliyoruz.
Ya. Çek.
Blender de alabiliyoruz on dolara. Allah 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 Allah. Sıcak domates çorbası değmeyin yanar, tabağa yeme lütfen.
Çek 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 çek.
Tabağa yeme.
Ya tabağı yiyecek. Yıkama derdine son.
Yiyorlar tabakları. Artık tabakları yiyorlar.
Yıkama derdine son. Kaşık çatal derdine son.
Bir beş dolar daha bir... Aa, tek seferlik mi diyordum? Ha, iki tane alabiliyormuşuz. Şimdi bir beş dolar daha biriktirip on dolar yapıp bir yardımcı daha almak istiyorum canlar. Sonuçta o da yardım edecek bize.
Bence de yani bize bir yardımcı lazım. Birimiz taşırken öbürümüz pişirsin.
Kıpır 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 doğuruyor. Ya minik aşçı ama gördüğün gibi karınca gibi çalışıyor. Üçüncü müşterisini ağırlıyor. Bak bak bak.
Aynen.
Şimdi abi ağzın niye o kadar koca senin ya? Arada beni de yiyeceksiniz diye korkuyorum.
Bunların ağzı harbiden var ya, tencereyi ver tencereyi, onu yesinler.
Gel çorba. Ya onu da ağzıyla yer. Tabağı yiyor bunlar.
Tabağı yiyorlar ya.
Tarba, tabağı yeme bak. Üçüncü tab... Üçüncü tabak ya. Tabak parası alıyorum sizden beş dolara. Gideyim neyse yeni bir tane çalışan alayım şuradan.
Aynen ya, niye beş dolar beş dolar?
Şu an bir tane çalışan alayım.
Kanki gel bizimle çalış.
Gel dostum. Gel gel gel. Diğerine yirmi beş dolar. Şimdi şu on dolar yapıp yana da müşteri almak istiyorum. Dükkanı büyüteceğim. Aa, o da güzel. O da aynı şekilde gidip bir tane bir tane olsun olsun olsun.
O bir tane çek, bir tane çekebiliyor.
Şimdi biz diğerine çorba götürürken falan o doğrar getirir. O da uğraş. O da büyüyecek ablası yavaş yavaş.
O, ay, yeni öğreniyor işleri, yazık ya yapsın.
Yeni şimdi bak o doğradı getiriyor. O doğradı getiriyor. Hadi dostum sen çorbayı ver.
Tam bizimki kaynasın.
Çorbayı alayım. Sen getir oraya koy dostum. Aferin sana, aferin. Ben şimdi bir tane daha yapana kadar tabağı yap.
Tab bence de söyleme artık yiyorlar.
Söylemiyorum bir daha ya. Restoranta yazacağım. Artık tabakla yediriyoruz yazacağım. Tabakla yediriyoruz.
Acaba biz tabağı neyden yapıyoruz?
Hiç bilmiyorum. Sen bir tane daha ver bana. Dostum hadi.
Şeyden yapıyor olabilir miyiz?
Hmm, böyle yenebilen tartlardan falan yapılıyor ya tabaklar.
Yenebilen bir şeyden mi diyorsun? Hiç emin değilim. Yenebilen bir şeyden olduğunu sanmıyorum ama bunlar bunlar aç bence. Baksana ağza. Daha çorba gelmemiş, ağzı açık duruyor. Gelirse hemen yiyeyim diye. Dostum yaptın mı çorba?
Kardeş senin işin çok ya.
Hadi çorbayı götür ver. Çorbayı götür ver. Bir dakika. Şuraya ben koyayım. Yeni çorba yapayım. Yan tarafa daha hızlı pişirebileceğimiz bir yer alıyoruz sanırım.
Ya başka ocak lazım.
Açacağız on dolar. Şimdi oraya bir para birikti canlar tekrardan. Parayı alayım. Parayı alayım. Şuraya yeni müşteri getirteceğim bak. on dolara açıyor, açabiliyor muyum?
Ya sen
Açabiliyorum. Çok güzel. Al dostum.
ya neyi yetiştiriyorsun da yeni müşteri istiyorsun?
Hayır. Niye? Bak bu ne kadar verecek bilmiyorum. Ver dostum, ne kadar vereceksin? Lütfen sen on ver.
Ver dostum.
Ha beş veriyor.
Bak ne oldu?
Şimdi biraz hızlandırma almak istiyorum.
Ne oldu? Ne değişti?
Dostum sen biraz yavaş mısın? Bana mı öyle geliyor?
O tek tek götürüyor gariban. Biz çift çift götürdüğümüz için öyle oluyor.
Biraz yavaşsın. Bak seni hızlandırmamız lazım. Farklı şeyler de alabiliyoruz canlar. Şimdi geliştirmeler de yapacağız. Yan taraftan domates yeri alabiliyor, açabiliyormuşuz.
Ay acıdım ya. Resmen acıdım.
Şuradan, şuradan çorbayı ver.
Pişir de o çorbayı biz alalım.
Çorbayı ver.
Ha şunu at at at.
Alamıyorum. Ha şuraya bırakayım. Bir dakika şuraya bırakayım.
Bırak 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 git çorbayı al.
Tamam. Çok güzel. Sen de getir. Yeni bir çorbamız hazır olacak. Ben buna veriyorum.
Ha.
Sen çorbayı diğerine getir. Ha bayağı işe yarıyor yan taraftaki de, biliyor musun?
Hmm.
Dur paramı alayım da geliştirme alacağım şimdi. Hop on dolarlık geliştirme alalım.
Koş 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 koş.
Allah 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 Allah.
Öbürüne öbürüne çek çek çek.
Hızlandırmamı alalım. Hızlı kesmemi alalım. Daha hızlı taşımayı alamıyoruz zaten. Yani hızlandırma alalım bence şuradan.
Hızlandırma tabii anca gidersin.
Kendimizi hızlandırıyoruz. Biraz sonra diğerini hızlandıracağız.
La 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 la.
La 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 la. Dostum seni hızlandırayım. Bir dakika şu beşi alayım, seni hızlandırayım.
Bak sen.
Burada da elemanımızın güçlerini arttırabiliyoruz. Yan tarafta bak şurada. Elemanımızı hızlandıracağız şimdi.
Tamam hadi sen de hızlan.
Elemanımızı bak hızlandırayım. Hop. Bak hızlandı, gördün mü?
Hop beş de sana verdik.
Allah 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 gidiyor.
He. Koş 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 çabuk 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 bir daha alman lazım.
Şimdi senin de iki şey taşımanı alacağım. Bir tane daha alayım dostum. Güzel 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 güzel. Çek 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 çek.
Önce biz geldik. Önce biz geldik.
<laughs> Oyunun mantığı çok güzel canlar.
Çabuk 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 çabuk.
Bilmiyorum, ben bayıldım yani. Elemanı güçlendirdiğimiz zaman daha iyi olacak.
E, aynen içine çekiyor oyun şu an. Bunu da yapayım, bunu da yapayım.
Şimdi bak mesela şunu alsın. Bunu hemen verelim. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum.
Hadi hadi hadi. Evet at onu.
Şunu atabilir miyiz şuraya? At.
Evet. Sen de at.
Güzel, çorbayı al. Dostum çorba hazır oldu.
Çorbayı al.
Sen de ver. Ben şu abiye veriyorum.
Biz yan taraftayız.
Hemen gidip ben domates alıp geliyorum. Paralar toplayacağım. Paralar sakın sen alma, ben alırım paraları.
O alsa da bize geliyor ya.
Geliyor mu?
Geliyordur herhalde.
Hiçbir fikrim yok. Emin değilim.
Almıyor, yenisi geldi. Yenisi alabilir masanın üstünde para buldum diye.
Alabilir, hiç emin değilim.
Para buldum kimindir?
Alma lütfen, paralar yemeyin siz.
Sahibi yoksa benim.
Bir aç gözlüsünüz, paraları yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çorba alana kadar ben paralarımı toplayayım geleyim. Hop.
Sahibi yoksa benimdir diyebilirler.
beş. Olabilir. Hiç belli olmaz bunların işte.
Yani.
Şimdi bu birer birer taşıyor. Ben bunu da iki iki taşımasını istiyorum. Şimdi şunu götürüp vereyim.
Bence de artık iki iki yap yani.
Artık elemanımız da iki iki taşısın ki yavaş oluyor yani canlar. Yeni eleman almamız lazım ama gelişemiyoruz. Bir eleman daha alayım bence. Şunu iki iki taşıtırayım.
Ay yirmi beş.
Dur. yirmi beş mi?
yirmi beş.
Şaka yapıyorsun. Ben yirmi beşe yeni eleman alırım.
İşte ya yeni eleman alacaksın ya onunkini arttıracaksın.
Ben yeni eleman alayım. En iyisi geliştirelim canlar. Yeni eleman alalım. on ikini arttıracağım. Önce yeni eleman alırım. Daha hızlı gelişiriz. Hem yeni müşteri de açabiliyoruz.
Tettere tettere tet.
yetmiş beş mi istiyor yeni müşteri? Şaka yapıyorsun.
Yeni müşteri yetmiş beş mi?
Şaka yapıyorsun. Güzel güzel, baksana orada on para birikti.
Yok artık.
Şunu da aldığımız zaman beş para birikecek.
E şu miksere falan da yapalım. Belki daha kolay olacak.
Belki de belki de şimdi onu al. Ben yeni eleman alayım, ondan sonra mikser alalım, olur mu?
Ya.
Bak şunu alalım. Buna da hem yedirttirelim. yirmi beş tane daha gelecek. Buradan yirmi beş olacak canlar.
Hadi ver parayı.
Ver parayı, yeni eleman alacağız. Gidelim yeni eleman alalım dükkana. Dükkanı büyütüyoruz.
Koş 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 koş.
Dükkanı büyütüyoruz. Yeni eleman. Hop yirmi beş verdim. Yeni elemanımız geldi. üç kişiyiz artık. Biz üç kişiydik.
Aynen, siz anca ikiniz bir yemek yapabiliyorsunuz.
Dostum ben...
Bir daha al.
Tamam güzel. Bir tane daha alayım. Bir on yaptığımız zaman yan tarafı gidip açalım bence.
Hadi al git. Hadi al git.
Gitsene dostum, niye gitmiyorsun? Bak yavaşsınız ama bir şey söyleyeyim mi? Çok yavaşlar.
Ya işte ne yapacaklar?
Azıcık hızlılar olsalar dükkan gelişecek.
Ne yapacaklar be usta? Sen biliyorsun bu işi de.
Çalışın. <laughs>
Onlar daha yeni eleman ya.
Tamam bunu verdim. Bak oraya hemen para biriktirmişler. Ya siz hızlı hızlı çalışın. Lütfen lütfen lütfen.
Hadi ama git artık.
Çorba hadi dostum.
Nasıl bir çorbasın? Kayna artık.
Şimdi buradan çorbayı alıp vereceğiz. Diğer bayağıdır aç bekliyor. Bak geldim geldim geldim. Çorba geldi.
Evet.
Çorba gel.
Tet tet tet.
Çorbayı alır mısınız? Tabağı yiyin lütfen. Tabağı yiyin. Yemeyin desek de yiyorsunuz zaten.
Aynen. Kaşık maşık yok. Sıcak çorbayı ağzınıza löp diye atın.
Dur şu parayı alayım da şu diğer şeyi açayım. Değil mi ya, insan bir bekler. Ablacım.
Aa, yeni abla geldi.
Parayı da alayım.
Bunu hiç görmemiş.
Oh, para basıyor dükkan.
Bas bas paraları dükkana. Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
<laughs> Canlar bunu açmak istiyorum. Aa, bir daha burada da pişirebiliriz. Güzel, yeni eleman için ne kadar istiyorsun?
İşte bak yan tarafta yeni domates yeri var, tahta yeri var.
Bedava.
Onları açarsan
Şu ücretsizleri alalım bence. Canlar elemanlar çalışmaya devam ediyor. Diğer taraflar açamadık ama olsun. Şimdi diğer tarafta pişireyim ben çorba. Güzel.
aynen şurada bizim olsun.
Burada da bizim çorba yerimiz olsun. Çorbayı alıp götürün. Bak çorbayı bıraktınız buraya. Diğer müşteri çorba bekliyor. Çorbayı alıp götürün.
Aynen, bunu biz mi götüreceğiz?
Çorbayı alıp götürün.
Alın şunu.
İki eleman aldık o kadar. Çorba alıp götürmeniz lazım. Bak elemanlar şey bekliyor. Çorba bekliyor. Sen ye abicim bunu. Dur çorbayı ben alıp götüreyim. Sen alacaksın çorbayı. Aldın mı? Alamamışsın. Bak ben aldım çorbayı da.
Alamam.
Allah Allah.
Evet, onu da biz aldık.
Ondan biz alalım. Her şeyi biz yapalım.
Paraları da biz topluyoruz.
Paraları biz toplarız. Paraları kimse toplamaz. Bunlar benim paralarım.
İkiz misiniz abicim siz?
Değil mi? Aynı anda gelmişler gibi. <laughs> Canlar dükkanı büyütebiliyoruz.
Ay çok iyi oldu.
Bak diğer çorba şeyini açtığımız güzel oldu. Ver dostum iki domates. Hmm. Hadi çekil.
Aynen, biri birine koymuş, biri birine koymuş.
Çekil ben doğrayacağım. Çekil ben de. Şu domates tahtasını da büyütsek güzel olacak. Domates tahtası sırası oluyor yani.
Şu tarafta şey var ya.
Onu açamıyoruz. Reklam izle diyor, izlettirmiyor reklam. Güzel.
E, bir tane domates fazladan kaldı bize.
Şunu da şuraya koyayım. Şu çorbayı alıp götüreyim. Ben çalışıyorum ya. Eleman alıyorsun işte. Usta çalışıyor hep. Allah Allah. Gideyim şu diğer domates şeyini de alayım.
Ya onlar getiriyor.
Getiriyorlar ama çok yavaşlar bak.
Sen çorbaları götür.
Çok yavaşlar.
Onlar getiriyor. Sen çorbayı götür.
Bak çorbayı almaya geliyordu. Ben aldım, hiç haberim bile yok. Şu çorbayı al, çorba bak hala gidiyor ya. Allah Allah.
Şuradakine ver.
Bunu vereyim. Dur şuradan giderken parayı da alayım.
Evet. Dur giderken şu çorbayı da al gel.
Şu çorbayı da alayım. Bak geziyorsunuz. İkiniz de fink fink geziyorsunuz. Gördüm.
İkiniz mi taşıyorsunuz çorbayı? O kadar ağır mı ya?
Hayır, o kadar ağırlıkla alakası yok. Bunlar geziyorlar canlar. Şunları da verelim. Güzel, gönder domatesleri. Parçala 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 parçala. Ya buraya bir otuz eleman falan lazım. Karınca gibi çalışacaklar düşünsene. Dükkan para basar yani.
Aynen, bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Bak hala paralar toplayamıyoruz. Zamanımız yok. Para toplamaya zamanımız yok canlar.
İşte gidip de o çorba olana kadar toplardın ha.
Bence de toplardım ama şimdi çorbayı vereyim dedim. O sırada bunu toplayayım. Bak şuradan geçerken çorbayı verecek. Veremedi.
Ya bu ablalar da ikiz çıktı.
Hop, bunlar da eksik. Aferin sana. Şu paramı da ver. otuz beş param olsun. Hop.
Ehe. Şimdi git öbür taraflara aç.
Şurayı açamıyorum. Reklam izlememi istiyor.
Ya bir dene diyorum ya.
Şuraya mı girmemi istiyorsun?
Evet.
Ha, reklam izle diyor. Baksana. İzlettirmiyor da reklam.
Hmm.
Canlar buradan şu an neyi açabiliyorum? Hmm, hızlı kesmeyi. En azından hızlı kessinler. Hızlı kessinler. Güzel. Şu an bayağı hızlı kesmeler lazım.
İkisine de verdi.
İkisine de ona verdim. Bak hızlı kesecekler. Bak.
Bence hızlan.
Kesmeden götürüyorlar artık.
Hızlandır. O diğer tarafa götürüyor.
Niye kafayı taktın? Burası boş, burası boş. Zaman kaybediyorum. Burası boş. Bak çat kesti.
Yeni tahtada kesmek istedi.
Canlar oyunun mantığı bu, bilmiyorum. Bence eğlenceliydi. Siz de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.